Aman hep de kızlara be.
Evet.
Allah aşkına böyle bin tane hediye mi olur ya? Hediye dediğin bir tane olur değil mi? Yani şımarık işte, görgüsüz bir çocuk.
Ya dede bunlar senin bildiğin hediyelerden değil. Hem zaten Ozan'dan da gelmedi.
Dede bunlar sponsor yani böyle hediye gibi değil de iş icabı.
<laughs> Ben sizin işinizden gücünüzden hiçbir şey anlamıyorum ki zaten.
Türkan bak üşüme al. Baba. Baba bak sana ne çıktı. Sürpriz.
Ya hepsi çok güzel, delireceğim.
E hadi seç beğen o zaman hadi.
Bak Filiz Akın. Filiz Akın gözlükleri. <laughs> Değil mi?
Çok güzel, çok güzel günlerde kullanın hepiniz bunları.
Türkan sen tak.
Ay yok.
Çok yakışır sana bak. Adın da Türkan, Türkan abla olursun.
Ay çok
Gel hala gel.
Vay.
Ne yaptın?
Artist gibi oldun ha.
Valla Türkan. Gözlüğü de taktın.
Artist Türkan, artist Türkan. Lan sen de nereden geldin? Eski zamanlardan mı geldin?
E hadi o zaman yeni cücülerimize serp. Zeynep gel.
Bak hiçbir yere koymak yok ha.
Zeynep abla telefon çalıyor.
Tamam yeter hadi yeter.
Alo. Ya Mine Hanım inanamıyorum. Ben o kadar mutluyum ki içerisi paket dolu. Hepsi de bana gelmiş. Çok teşekkürler. Aslında ben Sitare Hanım'a da arayacaktım teşekkür için ama.
Sitare Hanım müsait değil tatlım.
Tamam. Ya bu arada gerçekten bir daha teşekkür ederim. Ben gerçekten bayram çocuğu gibi oldum şu an. Çok mutluyum.
Zeynep'ciğim ben de aslında toplantıya girmek üzereyim de. Şimdi sana hediyelerle yapacağın çekimler için sıralama gelecek. Biz sana her ürünle ilgili ayrı metin yollayacağız. Sana çok doğal bir tarz yarattık. Hiç öyle kuru kuru reklam kokmayacaksın, merak etme. Ha bir de... Yani gerçi böyle bir salaklık yapmazsın ama tanıtacağın ürünleri kimseye vermiyorsun.
Anlamadım.
Hayatım, sen daha yolun başındasın ya. O hediyelerin hepsi zimmetli. Tanıtacaksın, sonra geri vereceksin. Ya ileride belli bir kotadan sonra tabii ki çekiliş falan yapacaksın ama şu an için yok birine verdim, kaybetti, leke oldu, söküldü falan bunlar yok. Anladın değil mi? Bak ileride bir milyon takipçin olunca o zaman hepsi senin. İstersen mahallene dağıtırsın, istersen çöpe atarsın. Okey değil mi?
Anla, anladım.
Bu çok güzel değil mi?
Leopar. <laughs>
Zeynep gel gel. Anneme bak gel, genç kız oldu. Çıtır Türkan çıtır.
Annesini çıtır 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 diyor patates gibi.
Ay Zeynep ya, ben en son ne zaman <laughs> hediye paketi açtığımı unuttum.
Ben biliyorum Mustafa geldiği zamandı canım Mustafa.
Ya annem. Söz veriyorum sana bu sene hem anneler günde hem de doğum gününde hediye alacağım.
Ya Zeynep sen ne yaptın bize böyle? Hepimizi şaşırttın valla.
Hala ben e, kötü bir şey yaptım.
Sen ama kötü bir şey yapmazsın ki Zeyno.
E, gerçekten özür dilerim ben. İkinizden de özür dilerim.
Ne yaptın kızım?
Ne oluyor ya?
Ya ben şey bu hediye olayını yanlış anlamışım da benim e, geri almam lazımmış bunları.
Ama Zeyno babaannen hep derdi ki verilen mal alınmaz, Allah gördüğünden kimseye şey yapmasın etmesin derdi ya.
Tamam tamam oğlum şimdi sen dur, dur karışma.
Tamam Zeynep, biz şey yaparız onları. Ee, şey, şimdi el değmemiş gibi yaparım ben onları. Topla kızım hadi. Zaten biz o kadar da şey yapmadık ki. Ee, bir şey olmaz.
Ee, şey ama takipçi sayım bir milyon olunca ben şey yapacakmışım, verebilecekmişim.
Tamam sana.
Toparlayalım şöyle çocuklar. Yani bir daha da dokunmayalım tamam aman.
Bak bunu da böyle buraya koyduk.
Hı. İpek, e, ben özür dilerim. Ben gerçekten hiç bilmiyordum ya.
Boş ver ya. Takma kafana.
Ama çok üzüldü herkes Zeyno.
Yok kızım tamam. Allah Allah. Hadi topla. Şunu koy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz henüz kombiyi yakmadık.
Kombiyi yaktın mı?
Ne oluyor? Bunların hali ne böyle?
Neşeli aşıklar hayatım.
Yakmadın mı? Kombiyi yakmamış Zeynep. Kim yazıyor bunları?
Kimse yazmıyor. Çok üşüdüm yazıyordu. Kombiyi ben ekledim.
Büyük kanaat önderi Zeynep Çetin hem duyarlı hem yaratıcı. Bravo sana.
Sponsorlar gayet memnun Ozancığım. İstersen gir bir internet sitesine bak. Zeynep'in toplumsal duyarlılık kastığı şalın stokları iki günde eridi.
Gerçekten mi?
Tatlım Sitare Hanım seni bekliyor. Sadece Zeynep'i bekliyor.
Cezalıyız yani.
Yo, cezadan değil. Yeni yatırımıyla meşgul sadece.
Yeni yatırımıyla ha? O zaman ben sana hatırlatayım. Sitare kebapçının elli bin eurosundan başka hiçbir şey yatırmadı o kıza. Cebinden hiçbir şey harcamadı ve elini cebine atmayacaktı. O yüzden beni bozmaya çalışmadan önce istiyorsan hangi atı oynayacağını bir düşün.
Bence asıl sen düşün. Sitare senin yerine onun üstüne oynarsa ne yapacaksın? Bence batacaksın.
Şu an stokları eritmek, sponsorları memnun etmek bizim için çok önemli. Ama sonra yerini yeterince sağlamlaştırdıktan sonra onlar senin için değil, sen onlar için önemli olacaksın. İşte o zaman Zeynep'ciğim en uçuk hayallerin bile gerçek olacak.
Yani benim öyle uçuk bir hayalim yok. Hep bir ev hayalim vardı. Yani çocukluğumdan beri hep bunu hayal ettim.
Anlaşılabiliyor, tamam. Yaklaşma! Dur! Yaklaşma! Ateş ederim. Dur, kal, durduğun kaldın.
Ha ama Kadir ya. Mustafa yapmaz senin yaptığını.
Ama ben bekçiyim. Ben onları bekliyorum. Zeyno öyle dedi bana.
Başlayacağım şimdi nöbetçiliğine ama. Allah Allah. Ne kıymetli hediyeleriniz varmış ya. Madem çok kıymetli kaldır şu koltuğun üstüne koy hadi. Altını süpüreceğim.
Hı, ben ellemem Türkan. Zeyno elleme dedi bana. Sen istersen elle, ben elleyemem.
Baba şuna bir şey söyle ya.
Ya aman be kızım sen de uzatma ya, topla gitsin işte.
Hay Allah'ım ya.
Burada da böcek mi var ne?
Bu ne bu?
Senin için.
<laughs> Bütün gece bununla uğraştı vallahi. Olmadı baştan dedi. Olmadı baştan dedi.
Kadir sen ne yaptın ya?
Senin için. Beğenmedin mi?
Kadir, sensin hediye.
Hı?
Sen bize Allah'ın en güzel hediyesisin.
Sen de.
Kurban olurum sana.
Türkan. Sen de hediyesin, sen de. Ben birinci hediye, o ikinci hediye değil mi bu? <laughs>
E, e, evet efendim, evet efendim ne demek? Ne demek? Hemen hemen yola çıkıyorum efendim. Siz merak etmeyin. Biraz, biraz sonra... Alo?
Komutanım mı Fevzi?
Ne diyorlar Fevzi?
Biraz sonra öğreneceğiz ne diyeceklerini. Ulan bunlar ne yine? Ne bu ya? Her taraf yine paket. Ya. Ayak altında duruyor. Kaldırın lan!
Fevzi bu sefer bana kızmadı ama o değil mi? Hediyelere kızdı. Ama hediyeler ağlamaz ki. Değil mi? Komutanı çok kızdı bana.
Kaç gündür üstüne bir nur inmişti. Herkes rahat bir nefes almıştı Fevzi. Yine kabarıverdin ha.
Ver şunu, ver, ver, ver. Sen dur hele. Var ya, o çok bilmiş yeğenin iki tane paket açacak diye ben ekmeğimden olayım. Sen o zaman göreceksin kabarmayı. Hele dur sen. Bekleyin siz.
Allah'ım sen bize acı ya Rabbim ya.